Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili onuncu sınıflar. Bu haftaki kılavuz videomuzda yazılı çalışmaları ile ilgili bir bilgilendirme yapacağız. Bu hafta arkadaşlar hangi gün hangi dersin yazılı çalışması videosu yayınlanacak sizlerle onu paylaşacağım. Hadi gelin hep birlikte göz atalım. Evet, birinci dönem ikinci yazılı sınavlarınız başlıyor arkadaşlar. Kiminiz bir sonraki hafta, kiminiz Ocak ayının ilk haftası sınavlarınızı olacaksınız. Bizler herkesi kapsayıcı olması ve herkesin yararlanabilmesi için ayın yirmisi itibariyle videolarımızı yayınlıyoruz. Yani pazartesi itibariyle hemen yarın videolarımızı açmaya başlayacağız arkadaşlar. Bütün bu tabloda gördüğünüz dersler ve günlere göre programımız, takvimimiz bu ve saat on altı itibariyle bu videolarımızı açacağız sizler için. Da hemen günlerine bakalım. Türk Dili ve Edebiyatı Salı günü yayında olacak. Matematik yazılı hazırlık videomuz pazartesi günü, fizik yazılı çalışması çarşamba, kimya perşembe, biyoloji cuma, tarih pazar ve coğrafya cumartesi günü yayında olacak. Yani pazartesiden pazara kadar yazılı hazırlık videolarımızı sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bu tabloyu da aşağıya P D F olarak bıraktık, indirebilirsiniz. Buradan da takip edebilirsiniz. Tabii ki bütün bu videolardan haberdar olmak için kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize şimdiden sınavlarınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.